Doktor Seyyid Muhammed El Hüseyni Hazretleri kimdir? Darusselam Külliyesi kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olmaya layık gördüğü, Ehli sünnet vel cemaati müdafaa eden, Türkiye halkına İslami yönden hizmetleri bulunan Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Doktor Seyyid Muhammed El Hüseyni Hazretleri. Musul Fünunul Cemile Fakültesi Kur'an-ı Kerim Hattı ve Tehzip dalında yüksek lisans. Suriye Takva Fakültesi Şer'i İlimler dalında Fahri Doktora. Ürdün Ehli Beyt Üniversitesi İslam Tarihi dalında doktora. Londra Dünya Şerifler Birliği Akademisi Ehli Beyt Secere Tespit Uzmanlığı dalında Fahri Doktora. Ürdün Uluslararası Yardımsever Liderler Akademisi Liderlik Yönetimi dalında doktoraları bulunmaktadır. Kendileri şu anda Lübnan Hüdara İslam Üniversitesi hadis dalında doktora yapmaktadır. Ayrıca yirmi iki ulemalarından alınmış dört yüzün üzerinde hadis icazeti bulunmakla beraber yirmi iki tarikatta şeyhlik icazetleri vardır.